Dört tane oğlum.
Abi buraya.
Fecredal, fedai cembiyeleriyle cepte kaldı. Surlarımda kahpe uyuya daldı. Suretim şarap misali, eskidikçe değeri arttı. Serserim serim, giyotin altı kalbimde. Senede kaç kez birisi idam aldı ha? Şaibelerim şairimdi, şakacı mecburi sıfattı. Rıhtımlarından gemiler kalktı. Yolcular ağırladım ağır ağır revanlarım. Güneştim bir ara yağmur oldum. Kendi deryalarımda kendimi zorla boğdum. Spekülatif düşlerin spazmı var. Stagflasyon önlemiydi. Sözümü kesme girişiminde bulunan herkeseydi radikal argolar. Söyle ne zaman bitti aşka dair tangolar? Her işte bir racon var. Haydi egoma sponsor ol. Ecem'le ecele giderim. Rabbenamı bir tersledim mafaşa. Bir dilekti vurgun oldu. Vodka Red Bull ciğere doldu. Sagopa nerede sarhoş oldu. Cemre geç de olsa düştü. Kelimelerde kelimelere ve kertelerine münzeviydim. Dünyevi senaryolarda rap denen bahirdim. Münasebetsiz küfrü bastım, onurun canını yaktım. 6 senedir aklındayım, çekemedin ya farkındayım. Trucksın sen real değilsin, yazdıklarına sadık olamadın. Söyle kaç eşlisin, muak bıraktım seni ve kitlelerini. Sarfiyatlarım fiyatsız, anonim oldu haykırışlarım. Az önce doğdum, halatım 27 boğum. Sele gitti Ağustos'um. Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızma. Hep sonunda kendimi vurdum, şarjörü doldurdum. Az önce doğdum, halatım 27 boğum. Sele gitti Ağustos'um. Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızıma. Hep sonunda kendimi vurdum, şarjörü doldurdum. Koştum bu yolda yarımı sonladım ve kocaman adama döndüm. Sanma çok telaşlıyım, durgunum biraz, solgunum yüzüm, bitkinim ufaklık sen de gel peşimden ama çok çalış, duvarda yazmaz her kural. Yumruk yersin yılma kalk dayan, bu abi yerle çok sevişti. Düşmek hiç ayıp değil, kalkmasını bil ve acele et şu gözyaşın sil. Sagopa idol oldu bak dedim babam, ben dayandım buraya kadar geldim 27 adım. Takma kendimden can sıkıntım, önceden beridir bir ölüm takıntım. Bunu da yüzüme vurmasınlar, sade evde yüzüm asık, dışarıda sempatik takıldım. Az önce doğdum, halatım 27 boğum. Sele gitti Ağustos'um. Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızma. Hep sonunda kendimi vurdum, şarjörü doldurdum.